Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kanalımda bir önceki videoda Minecraft nasıl indirilir diye bir video atmış olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben o videomda dedim ki hem crack hem de premium sahibi olanlar buraya giriş yapabilir mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Minecraft'ıma girdim. Hemen burada karşınıza şöyle Minecraft'ın username diye bir yeri var. Hemen isminizi yazdığınız yer. Buraya options diye bir yer var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Burada ister premiumlu isterseniz normal olarak giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ben hemen premium hesabımı girip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girişimi gerçekleştirmiş bulunmaktayım. Ve burada gördüğünüz gibi istediğiniz sürümünü seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada 1.10 geldikten sonra ve bu 1.10'un devamı geldi. 1.11, 1.11.1, 1.11.2 diye sürümleri geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın, bu videoda bu kadar kısa oldu. İstiyorsanız arkadaşlar hemen deneme amacıyla Minecraft'ımızı açalım. Ben açtıktan sonra geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Minecraft'ımı açtım. Gördüğünüz gibi buradan çok oyuncu falan filan girebiliyorsunuz. Şuradan müzik sesini hemen kısayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da kesinlikle unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.